Tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün temizlik günümüzdü. Temizliğimizi yaptık. Kuşlarımızın e, yuvalıklarına baktık. Yumurtalarımızı inceledik. <clears throat> Yavrularımızın bakımına baktık. Şu arkadaşın düşen yavruları vardı. Atan bir yavruyu son anda kurtardım. Dişi kuşumuz baya bir hırpalamış. Burada zaten göstereceğim şimdi size. Buradan göstereyim. iki, dört, yedi tane yumurtamız var arkadaşlar. Yumurtalarını düzelteyim bunları. Aynen şu şekilde tekrardan bakalım. yedi yumurtamız var. Buradaki arkadaşlarımız hala bir yavruyla büyütüyoruz. Ama eşleşmeler başladı. Yani bir on güne dişimiz ikinci yumurtayı da yapar. İkinci ağzına geçer. Yavrumuz annenin kopyası oldu. Ben önceki videolarımızda babaya benzeyecek dedim ama büyüdükçe anneye döndü. Şu an güzel gözüküyor ama birazcık daha bir zaman göreceğiz kuşumuzu. Belki de bir daha kaz bu takımı değiştirebiliriz. Buradaki arkadaşlarımızın yumurtaları başka yere sürdüm. Çünkü dişimiz baya bir sorun yaşattı bana yumurtalarda. Yavrusunu çıkarttı, bakamadı, öldürdü. Normalde bakıcı bir kuş ama neden böyle yaptı hala çözmüş değilim. Herhalde bu yumurtayı da artık alacağım. İkinci kuluçkalarını bekleyeceğim onların. Burada bir takımımız var. Bunlar yeni eşleme. Dişi yumurtaya girip çıkıyor yavrular. Zaten gördüğünüz gibi kuyruk sallanıyor. beş on gün yumurtasını salar zannederim. Buradaki kuşumuz ya ikinci ağızdan yumurtaları çıkartamadı arkadaşlar. Anlamadım yani, yumurtaları bozdu. Son bir şans vereceğim. Şu anda yuva hazırlığında. Dişimizin halini görüyorsunuz. Erkeğimiz bu. Aslında çok güzel bir takım. Ama neden yavru alamadım? Alamıyorum. Göze mi geldi ne? <laughs> Diyelim ve işe esprisine vuralım. Bu takım bekliyorum. O inat ben inat bekleyeceğim arkadaşlar. Yazın da bunları bırakmayacağım. O yumurtayı alıncaya kadar bekleyeceğim.
Bu kuşumuzun bir yumurtası e, göstereceğim birazdan. Bakıcılarımızın altında. Çıkardı zannederim. Bilmiyorum ne oldu. Daha tam olarak e, kafeslere baktım, bakmadım. Yuvalıklara giriş yapmadım. Onlara gireceğiz, bakacağız. Buradaki arkadaşımız bir bakalım. Evet.
Serkan Bey, çok açık ifade ettiniz.
dört minnoşumuz var.
Aynı zamanda devletlerin sınır güvenliği konusunda
Altında üç yavru yumurtamız daha var. Onlar da bugün yarın çıkar.
noktada ortaya koydunuz. Elbette silahlar
Dediğim gibi bir Texas çalışması yaptım. Bakalım nasıl gelecek. Bu arada
Ee, arkadaşlar şu bağlantılar
burada Rainbow'umuz ne yapmış görelim.
Volkan Bilgin'e dönmek istiyorum bu noktada. Çünkü siyasetçi olarak
Evet. beş yumurtamız var. dört dolu gözüküyor. Bir tanesi zaten yeni yapmış. Evet.
hani yıllardır ortaya koyduğu bir
Bunların son ağızları. Bu ağızdan sonra ayıracağım zaten hepsini. Dediğim gibi.
böyle destek veren e, belediyelerdeki o görev değişimine, kayyum atanmasına kesinlikle
Şu aldığımız yumurtayı şöyle bir iki dakika bırakalım şuraya.
yer almıştı zaten.
Kırmayalım.
Altılı Masa'nın bildirgesinde kayyumlarla ilgili bir konu, özellikle de
Aslında üretimhanemin en iyi bakıcı kuşu bu.
buna H D P
Zaten bu elimde kalacak benim.
diğer beş parti diyor.
Şimdi bakalım.
Ve talepleri karşılık bulmalı
Arkadaşlar burada yavruları sayamıyoruz.
diyor. Selahattin Demirtaş'ın bu açıklaması da bu görüşmede bir uzlaşmaya varıldığı yönünde.
Burada bir iki tane şov takımının kuş yavruları var. Hangisi bilmiyorum. Büyüyünce zaten göreceğiz, anlayacağız.
Diğer dört partiyi, diğer üç parti
Burada bir, bir yavrumuz var. Bu takımımız fedakar aile.
İYİ Parti konusunda nasıl bir dahil olacak, İYİ Parti'nin genel seçime kadar talepler
Evet arkadaşlar. Yavrunun halini görüyorsunuz. Yani yavruyu son anda kurtardım. Buraya aldım, diğerini de anca. Bunlar herhalde bir iki ay kendilerine gelirler. Burada tek başlarına yaşayacaklar. Üretimhaneme dışarıdan bir kuş geldi arkadaşlar. Osman arkadaşımızdan geldi bu kuş. Bu kuşun babası bana ait. Teksas taşıyıcı bir kuş vermiştim arkadaşımıza. Ben de ona en ince kuşu istedim. En incesini aldım, dişi yavru. Şu an odaklayamadık. Evet. Yavrumuz dişi. Güzel bir Teksas yavru. Clear body dediğimiz temiz kanat. Güzel bir Teksas. <clears throat> Şimdi burada tek başına ya, e, dış parazitini yaptım, yanında bir iç parazit geçeceğim. üç beş gün sonra da ablalarının yanına geçecek. Salonumuzda fazla bir kuşumuz kalmadı. Çoğunu verdim. Zaten e, önceki videoda söylediğim gibi kuşlarımız gidecekti. Gelmelerini bekliyordum. Onları verdim.
Bir dahaki sezon çalışacağım dişler bunlar arkadaşlar. Diğer üretimlerden de getirebilirim. Emin değilim, daha bir şey diyemiyorum size. Yani bir dahaki sezonu görmeden e, size söz vermek istemem, yalancı olmak istemem. Erkeklerimiz de burada. Bunlar da kalan son erkeklerimiz. Bir dahaki sezon çalışacağım erkekler. Şu erkeğim bir dahaki sezon çalışacağım. Şu erkeğim bir yeni girdi. Şuradaki erkeği bir dahaki sezon çalışacağım. Aslında sezon çalışacaktım ama mızmızlık yaptı, biraz daha beklesin. Şu Rainbow'u zaten yumurtada yavru, yavruları vardı erkeğimizin. Onu ayırmıştım. Dişisi de yukarıda zaten. Bu da geçen yavrularımızdan bir Rainbow yavrumuz. Hala eşe girmedi. Bir dahaki sezon kısmet olursa eşe girecek. Bu kendi yavrum. Bu kendi yavrum. Bunları kendime ayırdım. Denemek amacıyla. Şu dişimiz seneye bir dahaki sezona. Şu an hazır ama bir dahaki sezona eşleyeceğim. Artık göreceğiz arkadaşlarım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün temizlik günümüzdü. Temizliğimizi yaptık. Kuşlarımızın e, yuvalıklarına baktık. Yumurtalarımızı inceledik. <clears throat> Yavrularımızın bakımına baktık. Şu arkadaşın düşen yavruları vardı. Atan bir yavruyu son anda kurtardım. Dişi kuşumuz bayağı bir hırpalamış. Burada zaten göstereceğim şimdi size. Buradan göstereyim. iki, dört, yedi tane yumurtamız var arkadaşlar. Yumurtalarını düzelteyim bunları. Aynen şu şekilde tekrardan bakalım. yedi yumurtamız var.
Şimdi e, Serkan Bey,
Buradaki arkadaşlarımız hala bir yavruyla
hakların bir şekilde
büyütüyoruz. Ama eşleşmeler başladı. Yani bir on güne dişimiz ikinci yumurtayı da yapar.
halihazırda sınırın
İkinci ağzına geçer. Yavrumuz annenin kopyası oldu. Ben önceki videolarımızda babaya benzeyecek dedim ama büyüdükçe anneye döndü.
ederken konusunda ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin gerçekleştirdiği
Şu an güzel gözüküyor ama birazcık daha büyüdüğü zaman göreceğiz kuşumuzu. Belki de bir daha az bu takımı değiştirebiliriz.
Buradaki arkadaşlarımızın yumurtaları başka yere sürdüm. Çünkü dişimiz baya bir sorun yaşattı bana yumurtalarda. Yavrusunu çıkarttı, bakamadı, öldürdü. Normalde bakıcı bir kuş ama neden böyle yaptı hala çözmüş değilim. Herhalde bu yumurtayı da artık alacağım. İkinci kuluçkalarını bekleyeceğim onların. Burada bir takımımız var. Bunlar yeni eşleme. Dişi yumurtaya girip çıkıyor yavruluğa. Zaten gördüğünüz gibi kuyruk sallanıyor. beş on gün yumurtasını salar zannederim. Buradaki kuşumuz ya ikinci ağızda yumurtaları çıkartamadı arkadaşlar. Anlamadım yani, yumurtaları bozdu. Son bir şans vereceğim. Şu anda yuva hazırlığında. Dişimizin halini görüyorsunuz. Erkeğimiz bu. Aslında çok güzel bir takım. Ama neden yavru alamadım? Alamıyorum. Göze mi geldi ne? <laughs> Diyelim ve işin esprisine vuralım. Bu takım bekliyorum. O inat ben inat bekleyeceğim arkadaşlar. Yazın da bunları bırakmayacağım. O yumurtayı alıncaya kadar bekleyeceğim. Bu kuşumuzun bir yumurtası e, göstereceğim birazdan. Bakıcılarımızın altında. Çıkardı zannederim. Bilmiyorum ne oldu. Daha tam olarak e, kafeslere baktım, bakmadım. Yuvalıklara giriş yapmadım. Onlara gireceğiz. Bakacağız. Buradaki arkadaşımız bir bakalım. Evet. dört minnoşumuz var. Altında üç yavru yumurtamız daha var. Onlar da bugün yarın çıkar. Dediğim gibi bir Texas çalışması yaptım. Bakalım nasıl gelecek. Bu arada burada Rainbow'umuz ne yapmış görelim. Evet. beş yumurtamız var. dört dolu gözüküyor. Bir tanesi zaten yeni yapmış. Evet. Bunların son ağızları. Bu ağızdan sonra ayıracağım zaten hepsini. Dediğim gibi.
Destek veren e, belediyelerdeki o görev değişimine kayyum atanmasını
Şu aldığımız yumurtayı şöyle bir bırakalım şuraya. Kırmayalım.
yer almıştı zaten. Bildirisinde kayyumlarla ilgili bir konu, bir konu. Özellikle de
Aslında üretimhanenin en iyi bakıcı kuşu bu. Zaten bu elimde kalacak benim. Şimdi bakalım. Arkadaşlar burada yavruları sayamıyoruz.
Bu görüşmede bir uzlaşmaya varıldığında
Burada bir iki tane şov takımının kuş yavruları var. Hangisi bilmiyorum. Büyüyünce zaten göreceğiz, anlayacağız.
dört partiyi, diğer üç
Burada bir, bir yavrumuz var. Bu takımımız fedakar aile.
İYİ Parti yönetiminde nasıl bir idare olacak? İYİ Parti'nin genel seçime kadar
Evet arkadaşlar. Yavrunun halini görüyorsunuz. Yani yavruyu son anda kurtardım. Burayı aldım, diğerini de anca. Bunlar herhalde bir iki ay kendilerine gelirler. Burada tek başlarına yaşayacaklar. Üretimhaneme dışarıdan bir kuş geldi arkadaşlar. Osman arkadaşımızdan geldi bu kuş. Bu kuşun babası bana ait. Texas taşıyıcı bir kuş vermiştim arkadaşımıza. Ben de ona en ince kuşu istedim. En incesini aldım, dişi yavru. Şu an odaklayamadık. Evet. Yavrumuz dişi. Güzel bir Texas yavru. Clear body dediğimiz temiz kanat. Güzel bir Texas. <clears throat> Şimdi burada tek başına ya e, dış parazitini yaptım, yanında bir iç parazit geçeceğim. üç beş gün sonra da ablalarının yanına geçecek. Salonumuzda fazla bir kuşumuz kalmadı. Çoğunu verdim. Zaten e, önceki videoda söylediğim gibi kuşlarımız gidecekti. Gelmelerini bekliyordum. Onları verdim. Bir dahaki sezon çalışacağım dişler bunlar arkadaşlar. Diğer üretimhanelerden de getirebilirim. Emin değilim daha, bir şey diyemiyorum size. Yani bir dahaki sezonu görmeden e, size bir söz vermek istemem. Yalancı olmak istemem. Erkeklerimiz de burada. Bunlar da kalan son erkeklerimiz. Bir dahaki sezon çalışacağım erkekler. Şu erkeğim bir dahaki sezon çalışacağım. Şu erkeğim bir yeni girdi. Şuradaki erkeği bir dahaki sezon çalışacağım. Aslında bu sezon çalışacaktım ama mızmızlık yaptı, biraz daha beklesin. Şu Rainbow'u zaten yumurtadaydı, yavru, yavruları vardı erkeğimizin. Onu ayırmıştım. Dişisi de yukarıda zaten. Bu da geçen yavrularımızdan bir Rainbow yavrumuz. Hala eşe girmedi. Bir dahaki sezon kısmet olursa eşe girecek. Bu kendi yavrum. Bu kendi yavrum. Bunları kendime ayırdım. Denemek amacıyla. Şu dişimiz seneye bir dahaki sezona. Şu an hazır ama bir dahaki sezona eşleyeceğim. Artık göreceğiz arkadaşlarım.